Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. Hakan yine her zamanki gibi durmuyor ve güneşli bir Antalya'dan, Antalya gününden. Kız, iyice kızdırdın çocuğu ya.
Gel gel gel.
Bak.
Gel gel. Git. Gel gel.
Bugün öğleden önce annem geldi. Annem zaten birkaç günden beri biliyorsunuz kız kardeşimde kalıyordu. Bugün kendisi geldi, bir iki saat durdu. İsmail'i aldı götürdü. E, Derin suyu da bize bıraktı. Çocuk değiş tokuş yaptık biz bugün. <laughs> İyi oldu. Hiç olmazsa İsmail için de değişiklik olur. Derin su için de değişiklik olur. Zaten Derin Su ile Feyza iki ay boyunca hep beraber kaldılar. Kaç ay kaldıydınız köyde?
İki ay olmadı. Bir buçuk ay falan.
Daha uzun Feyza. Daha uzun kaldı. Aslında onlara <laughs> hala iki ay olmadı diyor.
Ama iki ay olmadı.
Ha evet, şimdi bak sizin, sizi, ama sizin yanınızda da söylüyorum. Az önce de Feyza'yı söyledim. Lütfen yorumlara da yazıyorlar, kahküllerini uzat. O da diyor ki çok seviyorum kahküllerini diyor. Kaç kişi yazmış Feyza yakışmıyor, suratını kapatıyor. Kahküllerini kestiğin zaman daha güzel oluyorsun diyorlar.
Kapatsın işte, daha güzel.
Kız niye kapatsın suratını? Güzelliğini kapatıyorsun ya.
Anne alnımı kapatıyor. Nerede? Başka bir yeri kapatmıyor ki.
Ama senin saçın düz değil ki sen kahkül bırakıyorsun. O yüzden diyoruz sana.
Düz olması gerekmiyor ki.
Düz olmasın.
Kıvırcıkları daha çok yakışıyor bir kere.
Feyza inatla o kahkülleri kesmeyecek. Ben de artık karışmıyorum. İster uzasın ister isterse şurada kessin ki böyle şu şekilde dursun ki o bile umurumda değil yani. Bugün Feyza'nın gardırobundan giyindim. Gömleğini aldım. Beyaz bir siviti vardı, onu alacaktım ama onu vermedi.
Evet, çünkü bembeyaz sivitim.
<laughs>
Hiç bak hiçbir şey yok. Önü bembeyaz, arkasında da bir tane böyle büyük bir papatya var.
Ha, papatya evet.
Hiç gereği yok yani batmasına, kirlenmesine.
Hayır, ben giyince mi kirlenecek şimdi bu derin su?
Hakan'a emziriyorsun, üzerine kusar falan, ne gereği var?
Aslında var ya, dışarıya çıktığımız zaman çocuğu bunların ikisi taşıyor. Feyza taşıyor ya da Derin su da taşıyor.
Evet, o yüzden Hakan'la dışarı çıktığımızda ben de giymiyorum onu.
Yo, vermesin, hiç sıkıntı değil. Ben yine giyerim ki o bana kıyamaz. Yarın falan dışarıya çıktığım zaman istersen verir annesine. Kıyamaz annesine değil mi? Kıyamisu. <laughs> Evet, onu giyeyim dedim de ona izin vermedi. Ben de bana bu gömleği verdi ama gömlek de çok güzel oldu canım. Sağ olasın.
Evet, gömlek çok yakıştı.
Teşekkür ederim. Sonunda evden çıkabildik kızlarla. Şuradaki kıyafetler de çok güzel Feyza. Değişik.
Ay, ben oradaki adama resim yapmıştım.
Ne yapmıştın?
Anneannemle çıkmıştık. Anneannem bir şeye bakıyordu. Adam da önümüzdeymiş. Ben görmemiştim. Anneannem göstermişti. Bu nasıl demişti. Benim de hoşuma gitmemişti. Hiç beğenmedim. Hiç güzel değil demiştim. Sonra bir dönmüştüm. Adam arkamdaydı.
<laughs> Mağaza sahibi arkasında.
<laughs> Direkt kaçmıştım.
Ya işte ne zaman nerede ne konuşacağımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor değil mi Derinsu?
Evet.
Derinsu her zamanki bildiğimiz Derinsu. Kafa sallamakla yetinir. Evet ve hayır der. <laughs> Özledin mi Deniz Su beni?
Evet.
En çok kimi özledin?
Beni.
Hakan'ı.
Tabii ki de. <laughs> Gelmiş bana diyor ki sen zayıflamışsın ya diyor. Çok güzel de yağ çekiyorlar biliyor musunuz kalmak için. <laughs>
Ay ya çekmedim mi? Gerçekten zayıflamışsın.
Teşekkür ederim. Bugün kızlarla beraber biraz hava alalım dedik. Ufaklıkları bıraktık. Büyüklerle gezeceğiz biraz. Feyza Fulla'ya gidesi var. Bir Fulla'ya girelim bir. Şu meşhur montumuzu daha alamadık. Fulla'da bir tane beğendiydi. Bir daha bir oraya bir bakalım bir. Olmadı artık. Oradakini de almazsan Feyza internetten sipariş verelim ya da hiç sipariş vermeyelim. Yaz kış bitiyor zaten. <laughs> Ne dersin?
Verelim.
Verelim tamam verelim. Unutturma bak ben unutuyorum.
Bir beden büyüğünü alırız.
Sen
Seneye de giyelim.
seneye de giyer. Ay ne kadar güzeldi ya. Böyle sekiz, dokuz, on yaşlarında yaşlarına göre dokuz yaşındaysan on on bir alıyordun. Çocuk giyebiliyordu ama şimdi ya Feyza'ya large'ına bakıyoruz. Large'ını alıyoruz ama yine olmuyor. Yine olmuyor. Kalıplar çok küçük çünkü. Bazı montların kalıpları gerçekten dar. İçine de kalın kazak giydiği zaman hiç olmuyor Feyza'ya.
Oluyor ışıklara geçerken böyle bir şöyle büyük büyük bir şey var. Moda var. Moda mı orası?
Hayır, Fulla.
Var vardı ya büyük.
İş Bankası'nın hemen karşısında Saat Kulesi'ni geçtikten sonra.
İş Bankası nereden bahsediyorsun?
Yürü hadi çıkın ben götürürüm sizi ya. Sen dediğin yeri anladım ben zaten.
Bunlar, bunlar da çok güzel. Hırkalar.
Bence de. Bayan reyonundan mont bulamadık. Şimdi erkek reyonuna <laughs> bakıyoruz.
Hayır güzel vardı ama bu daha güzel. Bu daha uzun.
Bu daha güzel, daha uzun ve kalın dediği gibi.
Hem daha kalın.
Mont dediğin kalın olacak, uzun olacak yani. Açılmadı tam.
Ama bak kolları da uzun.
Aa Feyza bu daha güzel. Demek ki sana montu erkek reyonundan bakacakmışız. En başta hatayı biz yaptık. Aa Feyza bir, de, bir önünü kapatmadan aynada bir bakar mısın?
Ama çok güzel.
Bitmiştir, bunu alıyoruz değil mi?
Evet, başarılı.
Bence de başarı çok güzel. Kolları da tam oldu Feyza'nın istediği gibi. Hadi. Gözümüz aydın artık. Mont derdimiz bitmiştir. Allah'a şükür. Ne kadarmış?
Bakayım.
iki yüz otuz ikiye böl.
Ama etiketin yarısı yüz, yüz on beş.
Evet, yüz on beş.
Vallahi fiyatı çok iyi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet. Kızlara teyzelerinden, annesinden birer simit ve yarımşar kek. Ödül olarak bunlara simit ve kek.
Adam olana çok bile.
<laughs> Adam ona çok bile dedi ya. Feyza'nın canı peynirli kek, simit istiyormuş. Ben de kek aldım. Bir tane kek aldılar. Onu da yarı yarıya paylaştılar. Çünkü kilo almak istemiyor kızlar.
Ve kekler devasa.
<laughs> Hakikaten kekler de çok devasa. Feyza'ya aldığımız montun aynısından Derinsu da aldı kendine. Montlar çok güzel. Erkek reyonundan aldılar. Bizim kızlarımız bol giyinmeyi çok seviyorlar. Geçen ütü yaparken Feyza bir tane bir kotunu ütüledim. O ne öyle ya?
O derin sunundu biliyor musun? Derin suyu olmadı.
Derin su mu senin de? Aa, bu.
Yanlış beden söylemişsiniz.
O kottan ben iki, iki kişi olarak girebilirim yani.
Yapacak bir şey yok.
Çok rahat bir şekilde.
Çok güzel ama.
Nasıl büyük bir kot öyle. Bir de derin su söylemiş kendine. Düşün yani. Sen giydin mi? Ben senin üzerine hiç görmedim.
Dışarıda hiç giymedim. Güzel oldu. İlk aldığımızda denedim sadece.
Dediğim gibi kızlarımız inanılmaz derecede bol seviyorlar.
Derken altındaki kotun jean olması böyle.
Ama Feyza tamam bak şu gömlek senin. Çok bol. Ama severim. Ben de bol çok severim. Böyle çok fazla dar olması üstüm.
E o zaman.
Ama siz abartı bir bol seviyorsunuz yani. <laughs> Yalan mı? <laughs> Yo.
Yo.
Bir yandan konuşup da bir yandan da kekini yemeye devam. <laughs> Ay çocuğumun boğazında kaldı, boğazında. Helal helal.
Öyle olmaz, derin su alnına çek maskeyi.
<laughs>
Anne niye güldürüyorsun ya?
Ay bakışlarına gülüyorsun nedense.
Hadi yine iyisin diyor.
<laughs> Feyza ablamızdan size.
Fıstıklı çikolatalı Antep renkli.
Ay. Var mı beğendiğiniz?
Sana üç taş hediye.
<laughs> Üç taş.
Renkli renkli.
Aa, çok değişmiş Feyza.
Çok güzel.
Hangisi?
İkisi de çok güzel.
İkisi de çok güzel. Derinsu senin beğendiklerin. Ay yüzükler çok... Buranın yüzükleri çok güzelmiş ya. Ben buradaki yüzüklere bayıldım. Hele kendime baktığım yüzükler harikaydı. Bakayım.
Çok güzel.
Eğer Hürrem Sultan olmak istiyorsanız çok güzel uzun.
Ne?
Hürrem Sultan'mış.
Ha.
Kezban öğretmenin atkıları var ya, onlardan.
Ay çok severim onu.
Ama çok yakışıyor.
Çok yakışıyor. Evet, ne yapıyoruz?
Gülüyor.
Nasıl ama hiç durmuyor değil mi yerinde?
Hiç durmuyor.
Kıpır kıpır. Bir de bana diyor ki bu senin diyor çocuğun da hiç yerinde durmuyor diyor. Kıpır kıpır diyor. Benim çocuğumsa senin de kuzenin eğer. Bu çocuğu böyle kucak delisi yapan da kendisidir yalnız. Öyle söyleyeyim.
Evde sürekli kucağında gezdirirse olacağı bu.
Evet. Bizde sürekli kaldığı zamanlar evde hep kucağındaydı. Feyza görüyor musun şu montu? Şöyle göstereyim.
Çok iddialı. Ben o kadar iddialı bir insan değilim.
Turuncu. Denizden bak. Aa çok güzel. Buraya bir bakalım mı bir? Ay ben burayı beğendim. Biraz değişik bir yer gibi gözüküyor. <laughs> Gel bak.
Gel önce dezenfektan.
<laughs> Mağazaya gireceğiz dezenfektan. Ha! Hakan da Derinsu yemek izliyor. Yemekle meşgul şu anda. Hakan. Bak ya çocuğa bak nasıl yattı kaldı. Anne. Feyza gelemedi. Feyza beğendim montun fiyatını sormaya gitti. Burada mallar çok değişik ve güzel ama fiyatlar da bir o kadar iyi yani, size o şekilde söyleyeyim. Ben montu çok beğendim.
<laughs>
Nereye gidiyorsun annesi? Feyza geliyor. <laughs> Fiyat sor. Oturacak mı teyzem o? Ne oldu Allah aşkına? Kaç paraymış bunu söyle.
beş yüzden üç yüz yirmiye düşmüş. X small, medium ve large varmış son.
Bana medium olabilir, large olabilir.
İşte o yüzden medium'la large var mı dedim.
beş yüzde.
Tam ikisi de varmış.
Medium'da tamam. Bana sevgililer günü olarak Feyza <laughs> mont, mont alacaklar Feyza Derinsu ve buradan Hakan'a da sesleniyorum.
Danaya girer gibi monta giriyoruz.
Bana mont alabilirsiniz.
<laughs> Arayıp söyleyeyim mi şimdi?
Derinsu'nun bakışa bak. <laughs> Hala gülüyor ya maşallah. Çocuğa bir mutluluk geldi. Sürekli olarak <laughs> gülmeye başladı nedense. Ben geldiğim için.
Ne güzel, maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Hep böyle olsun.
Evet Derinsu ablası geldiği için. Derinsu ki ben geldiğim için böyle bu çocuk diyor. Yoksa gülmez diyor. <laughs> Ay benim kara kuzum ya. Evet. Bak sonunda taş koymuşlar. Feyza az şimdi de sen de bas, basacaktın yalnız ha.
Yok, bakıyorum ben önüme.
Arkadan güldü. Aşkım nazar değecek ya çocuğuma. Maske takalım.
Ey Allah Allah. Dünya hali bu. Gökçüler beni anlamıyorlar. Bak diyorum ki İbrahim
Var mı bozuk para?
Bende yok, sende var.
Tatlıses'e darbuka çaldığımda inanmıyorlar.
Orada.
Ne ağlarsın benim zülfüm siyahım.
Maşallah.
Şurada da.
Ne ağlarsın benim zülfüm siyahım.
Ha, beri verelim.
Kına gözüm. Çok teşekkür ederim güzel, güzel kızlarıma çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Göklere.
Derin su yoruldun mu?
Evet.
Ha? Yoruldu.
Evet, ayaklarım ağrıyor.
Derin su yorulmuş. Hayret.
Yürümeyi severim ama uzun zamandır evde olduğum için.
<laughs> Uzun zamandır evde oturduğum için diyor yoruldum erkenden diyor. Hadi. Her gün, her dışarı çıktığımda aklımda elektrik süpürgesinin torbasını ve ucunu almak geliyordu ve her seferinde unutuyordum. Şimdi tam eve gireceğimizde aklıma geldi. Feyza sağlam mı? Tam eve giderken aklıma geldi ve geri döndük. Şimdi onu alıp da eve gideceğim. Makinemin torbası iyice doldu. Servisten başka yerden de almıyorum. Allah'tan da servis bizim evimize yakın. Şuradan gideceğiz. Neyin dedikodusunu yapıyorsunuz siz yine? Bunlar yine dedikodu yapıyorlar.
Dershanenin.
Dershaneni.
Evet.
Ha. Kaç günden beri görüşmüyorsunuz?
O bizde ne dedikodular var.
<laughs>
Bir ay oldu herhalde eve geleli. Oldu mu? İki üç hafta oldu.
Oldu. Oldu, o zamandan beri de pek görüşmüyorlar. Özlesinler birbirlerini dedik. Özlemişler, şimdi dedikodu yapıyorlar. Görüyor musun bak bunları? Beni de uzaklaşıyorlar. Benden de uzaklaşıyorlar. Ben duymayayım diye.
Evet, senden gizli dedikodu yapıyoruz.
<laughs> Feyza turp istiyor musun? Beyaz turpu buradan aldım ben.
Evet. Evet, beyaz turp al. Çok güzel o, şeker gibi mama.
Dur, beyaz turp alıp geleyim ben. Şunu tutabilir misiniz?
Alırım. Biz akşamları annemle böyle çerez gibi turp yiyoruz, limonlu tuzlu.
Geliyorum hemen.
Ay, ölüyorum.
Ah bu kızların çekisi ah. Hep kimin yüzüne bunlar?
Hakan.
Hakan hep senin için yapıyorlar bak annem bunları.
Hayır. Senin yüzünden. Çocuğa inat ettin. Sizi almadım dedin, ana kucağa almayacağım dedin.
Kız ana kucağıyla düşünseydin sen bu bizi o kadar yolu kucağımıza taşıdığımızı.
Alsan. Kucağında değil ki, burada çanta gibi duruyor.
Ama beline binecek ağırlık.
Ben taşırdım öyle.
Aa ben Feyza bir süre sonra taşıyamazsın.
Taşırdım. Bunu taşımaktansa taşırdım. Ay.
De sen de mi öyle taşırsın? Ben size hiçbir şey demiyorum ya. Güler yüzlü oğlum benim. Ay güler yüzlüm.
Gülen yüzüm. Nasılsın annem? Bugün pek bir keyifliydi benim oğlum çarşıda ya. Herkesi gülücük saçtı. Değil mi annem? Tatlım uykuyu da alınca titreyişe bak. Hah, senin Cadillac geldi. Koy şuraya. Bu tarafa getir, bu tarafa anneciğim. Bak nasıl da bakıyor ama. <laughs> Hakan. Deniz bir Hakan der misin?
Hakan.
<laughs> Deniz son hal. Çok yoruldu çocuğum. Montlar deneyecek misiniz? Mont kardeşliği. İkisi de aynı mont aldı. Ne güzel. Değil mi annem? Ablalar mont mu almış?
Aşkım. Bir mankenlik yapalım.
Bir yapın. Az önce Gülcan teyzenle konuştum. Feyza'ya mont aldık sonunda dedim. Beğendi dedim. Erkek reyonundan aldık dedim. Ama harika dedim. Bir fotoğrafını çekip bana atar mısın dedi. Dur üzerine bir giysin de atayım bari dedim.
Bir de son kalmıştı.
Başka ne var? Small.
X hayır X X large vardı.
Large. Başka fulla da vardır şeyinde.
Olabilir.
Şubesinde de olabilir. Derisu sen de gel.
Baksana hiç erkek gibi değil.
Evet hiç erkek gibi değil ya. Çok güzel. Derisu içine sindi mi? Feyza çok beğendi.
Evet. Evet.
Sana da sorayım.
Bak kolları uzun.
Evet en güzel şey.
Beli uzun. Daha ne olsun?
Bence de.
Şükürler olsun.
Şükürler. <laughs> Kolları uzun, beli uzun. Daha ne olsun, şükürler olsun. Aferin. Tak bakayım şapkanı sen de. <laughs> Başarılı. Çok güzel oldu. Kapatsanız önünüzü bir. Kapatınca ne olacak? Yani kasmaz zaten. Kasacak bir şey de yok da.
Kasada yapacak bir şey yok. Ne diyeyim?
Evet evet yok. Hayır zaten yok canım, bayanlarda şeyiniz giyiyor.
Baksana.
Large'ını girdiğinde de kasıyordu Feyza. Kalıplar küçük olduğu için o yüzden.
Hı. Çok rahat.
Derin su sana büyük gelmedi değil mi? Değil. Derin suyun tam istediği, arayıp da bulamadı. Normalde iki yüz otuz liraymış. İndirimden yüz on beş liraya aldık.
Evet, hem de indirimli.
Evet yüzde elli indirimle de yani.
Tırnağım kırıldı.
Güle güle kullanın kızlar.
Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Ne demek? Neyse, kızların mont kardeşliği. Bunlar şimdi okullar büyük ihtimalle açılmayacak gibi de gözüküyor. Okulun açılış tarihi Mart'a ertelenmiş.
Evet.
Var değil mi bilginiz?
Dershanelerinde öyleymiş.
Dershanelerin de mi öyleymiş? Aa, dershanelerin ben dershane açılıyor diye bekliyordum hatta.
İşte açılsın.
Değil Aynen dedikleri gibi keşke açılsa, hiç olmazsa yüz yüze eğitimde daha çok verimli oluyorlar.
Evet keşke.
Daha çok verimli oluyorlar. Ha, online'da da iyi de yüz yüzenin yerini tuta-, tutmuyor tabii ki de. Ama yine de kızlarımıza şükür dersleri çok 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 iyi. Ben çok memnunum.
Takdir aldım.
Her zamanki gibi. Deniz suyum senin nasıl?
Teşekkür.
Teşekkür mü?
Evet.
Ama Deniz şu anda dokuzuncu sınıf olduğu için ve dershaneye geç başladı.
Bir de dershaneye geç başladı.
Onu yerine koy teyzem sen.
Bence de.
Online eğitim olduğu için ve dokuzuncu sınıf Feyza da biliyor zaten, gerçekten zor. Zorlandıkları bir şey. Yine Deniz bile en iyisini yaptı. Teşekkür aldı. Deniz Su'yu da tebrik ediyorum. Başarınızın devamını diliyorum kızlar.
Tebrikler.
Neyse hadi videomuzu sonlandıralım.
Etiketle.
<laughs> Ay bak etiketin yarısı kırmızı şey de var. Kapatayım tamam. Evet arkadaşlar, bir gün, bir güzel günün daha sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.